Veda zamanı. Haddim olmayarak hayatla ilgili bazı şeyleri yanlış anladığımızı düşünüyorum. Gerçekten yanlış anladığımızı düşünüyorum. Yanlış anlayıp yanlış yaptığımızı da düşünüyorum. Dua etmeden evvel inanmak lazım. Konuşmadan evvel dinlemek lazım. Harcamadan evvel kazanmak lazım. Yazmadan evvel düşünmek lazım. Bırakmadan ya da vazgeçmeden denemek lazım. Ama hepsinden önemlisi abi ölmeden evvel yaşamak lazım ya. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.